Hades yengeçte e, on üç on dört derecede, orası Sirius. Orası şimdi Sirius dediğin şey, e, yengeç dediğin şey aynı zamanda kutsal aile bağı demek. E, ister istemez bir oradan bir e, Plüton Oğlak seyrinde zaten oradan bir e, yengecin karşısından bir Plüton geçti. E, Türkiye'nin A S C noktasına, Türkiye'nin Plüton'unun üzerinde burası aynı zamanda.
Aynen.
Bizim için aile son derece önemli bir şeyken şu anda e, akıllara ziyan böyle aile ilişkileri, akılları ziyan ifadeler hepimiz du- duyuyoruz. E,
Her şey çok normalleştirilmiş gibi konuşuyor.
Hani aile yapısı bozuldu diyemem. Hades çünkü bozuk olanı ortaya çıkartır aynı zamanda. Bozuk ve gizli olanı gözümüze şu anda, yani Plüton'da değişim dönüşümdür ya.
Tabii.
E Hades de orada, ikisi aynı şey aslında. Biri arkaik hali, biri şu andaki hali. E, o yüzden hani gözümüze sokuyor. Hayır diyor ya. Siz o kadar da düzgün insanlar değilsiniz. Bak siz yalan söylüyorsunuz. Hani aile kutsaldır, aile kutsaldır deyip hani her şeyi yapan insanlar vardır ya. E bunu şu anda maalesef yapı olarak çok da öyle olmadığımızı sistem bize ailemizi de dönüştürerek gösteriyor.
E, O, o Hades diyor ki çürümüş olanı ben ortaya çıkarırım. Sen onunla yaşar mısın yaşamaz mısın ona karar ver diyor orada.
E, Şey neydi o? Ben fikrimi ortaya koy, ben söyleyeceğimi söyler ortaya koyarım.
Koyuyor zaten harit haritada gösteriyor zaten.
Evet. Yani bunu sen alır kullanır mısın, kullanmaz mısın sen bilirsin. Aynen de öyle.
Aynen. Çokça kabul eden de var zaten, etmeyen de kendi bilir.
Aynen öyle. Ya zaten yani tabii yani Türkiye kuruluş haritasının e, güneşinin üzerinde şu anda bir Lilith var ya.
<laughs> Tabii ki.
Yani beşinci ev yine Apollon Lilith kavuşumu var.
Aynen öyle.
Apollon retro.
Tabii canım, direkt Türkiye'nin beşinci evinde şu an oluyor bunlar.
Yani beşinci evinde o Vesta o Apollon'la beraber yani o Poseidon orada, ister istemez tabii ki e, mali po bu tabii aynı zamanda mali portreyle de çok alakalı ama dediğim gibi gizli saklı olayların e, ortaya çıkması, yani her şey çok cici.